Balık burcuyum ve bu zamanlama benim için en iyi zamanlama. Balık burcunun sezgisel ve derin enerjisini sevgiyle kabul ediyorum. Yaratıcının zamanlamasına güveniyorum ve balık burcunun tüm özelliklerini sevgiyle onurlandırıyorum. Ben bütün özelliklerimi biliyor ve kendimi en yüksek potansiyelime yönlendiriyorum. Bütün özelliklerim beni ben yapıyor ve hayatıma anlam katıyor. Balık burcunun duygusal zenginliğini ve sezgisel gücünü sevgiyle hissediyorum. Balık burcunun empatik ve şefkatli yönünü geliştiriyor ve başkalarına sevgiyle yaklaşıyorum. Ruhum özgür ve sonsuz olasılıklarla dolu. İlham ve yaratıcılık her an bana akıyor. Evrenin enerjileriyle uyum içindeyim ve akıştayım. Balık burcunun sanatsal ruhunu sevgiyle kabul ediyorum ve geliştiriyorum. Hislerime güveniyor ve onların beni yönlendirmesine izin veriyorum. Duygusal derinliğim beni daha bilge ve güçlü yapıyor. Evrenin bana sunduğu mucizeleri her an fark ediyorum. Hayatın akışına teslim oluyorum ve her şeyin en doğru zamanda olacağını biliyorum. Hayallerimi gerçeğe dönüştürmek için evrenle birlikte çalışıyorum.
Balık burcunun sezgisel bilgeliğini artırıyor ve bunu hayatıma entegre ediyorum. Kalbimin ve ruhumun derinliklerinden gelen bilgeliğe güveniyorum. İçsel dünyamın huzuru ve dinginliği bana güç veriyor. İlham kaynağım sınırsız ve her an yaratıcı fikirler üretiyorum. Kendi duygularımı ve sezgilerimi sevgiyle kabul ediyorum. Balık burcunun ruhsal farkındalığını büyütüyor ve içsel gücümü keşfediyorum. Her an sevgi, huzur ve şefkatle doluyum. Sezgisel farkındalığım her geçen gün artıyor. Evrensel enerjilere bağlıyım ve içsel rehberliğimi sevgiyle kabul ediyorum. Kendi içimdeki şifayı ve bilgeliği keşfediyorum. Balık burcunun derin duygusal anlayışını geliştiriyor ve bilinçle yönlendiriyorum. Başkalarına sevgi ve şefkatle yaklaşırken kendi sınırlarımı koruyorum. Kendimi hayatın akışına bırakıyor ve mucizeleri fark ediyorum. Ruhum hayallerimle uyum içinde büyüyor. Balık burcunun mistik yönlerini güçlendiriyor ve sezgilerimi geliştiriyorum. Evrenle derin bir bağ hissediyor ve içsel huzura ulaşıyorum. Duygularım benim en büyük rehberimdir ve onlara güveniyorum. Hayatımın her anında ilahi rehberlik alıyorum.
Sanatsal ve yaratıcı yönlerimi sevgiyle kucaklıyor ve geliştiriyorum. Balık burcunun sezgisel derinliğini artırıyor ve onu bilinçli bir şekilde kullanıyorum. Duygularımı korkusuzca ifade ediyor ve sevgiyle paylaşıyorum. Geçmişin yüklerini sevgiyle serbest bırakıyorum. Fazla fedakar olma eğilimimi dönüştürüyor ve kendi ihtiyaçlarıma da değer veriyorum. Belirsizlikten korkmuyorum çünkü evren beni her zaman en iyi şekilde yönlendiriyor. Hayalperest yanımı gerçekçi hedeflerle dengeleyerek ilerliyorum. Kendimi başkalarının duygusal enerjisinden koruyor ve iç huzurumu koruyorum. Aşırı hassasiyetimi sevgiyle kabul ediyor ve ruhsal dengemi sağlıyorum. İnsanları olduğu gibi kabul ediyorum ve onların değişmesini beklemiyorum. Balık burcunun bazen aşırı fedakar olma eğilimini sevgiyle dönüştürüyor ve sağlıklı sınırlar koyuyorum. Geçmişin duygusal ağırlıklarını sevgiyle bırakıyor ve özgürleşiyorum. Yaratıcının zamanlamasına güveniyor ve balık burcunun getirdiği tüm içsel gücü ve sezgisel bilgeliği en yüksek potansiyelimle birleştiriyorum.